مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في.
Allah Azze ve Celle diyor ki kul de ki inne salati, de ki benim namazım ve nusuki ve benim kurbanım diyor ve kurbanla namazı bir arada zikrediyor. Devamında ve mahyaya ve memati diyor. Yani benim yaşamım ve ölümüm lillahi rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah Azze ve Celle bundan bahsetti ama devamında yaşamdan ve ölümden bahsetti. Aslında bu ayet bize neyden bahsediyor kardeşler? Bize ibadetlerin ihlaslı bir şekilde Allah için olması gerektiğinden bahsediyor. Hani biraz önce üç tane bab zikrettim. Heh, bu tam zıttıdır. Allah Azze ve Celle Nebisinin diliyle bizden öyle bir şey istiyor ki diyor ki böyle ibadet edin. Böyle ibadet edin. Eğer sizler böyle ibadet etmezseniz ne olur? İbadetlerinizde Allah muhafaza eksiklik olur diyor Allah Azze ve Celle. Burada salatı hepiniz biliyorsunuz. Bunun üzerinde çok durmayacağım. Ancak nusuk nedir kardeşler? Nusuk Mücahid'e göre, Sevri'ye göre, Sudi'ye göre, Dahhak'a göre ve Said bin Cübeyr'e göre ayette geçen nusuk kardeşler, yani kişinin haçta ve umrede kestiği kurbanlardır. Ama sadece onunla müteşekkil değildir. Yani bütün kurbanlardır. Ancak nusuk genellikle hac ve umre için kesilen kurbanlar için zikredilir diyor. Ve hayat ve ölümle alakalı da biraz önce zikrettiğim şeylerin aynısını zikrediyorlar. Ölüm ve hayattan kasıt insanın ihlaslı bir şekilde, yani sadece kurban değil, sadece namaz değil, sadece kişinin oturması, kalkması, su içmesi, arkadaşlığı, dostluğu, evliliği değil. Her şey. Her şey. Benim yaşamım ve ölümüm. Yani daha bundan e, iki nokta var mı? Başı sonu diyorsun yani. Değil mi? Başı ve sonu. Başından sonuna kadar ne varsa, içine ne girdiyse hepsi Allah Azze ve Celle için olması gerektiğini söylüyor. Hani sen birine bir şey anlatırsın, dersin ki e, nereden nereye kadar? Başından sonuna kadar. Her şey. Heh, Allah Azze ve Celle de öyle diyor. Ve mahyaya ve memati. Yani benim yaşamım ve ölümüm, her şeyim alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ve ne dedi? Dedi ki e, ondan sonra ve ene evvelul muslimin. Ben Müslümanların ilki olmakla emrolundum. Buradaki kasıt ne kardeşler? E, buradaki kasıt İslam alimleri derler ki yani ben bu ümmetin ilk Müslümanıyım demek istiyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Çünkü her ümmetin ilk Müslümanı kimdir? Peygamberlerdir. Allah Azze ve Celle peygamberleri seçer, onlara gönderir ve o ümmetin ilk Müslümanları onlar olur. Yoksa yani ilk Müslümanım derken ondan önce Müslüman yoktu manası çıkmaz. Buradan kastedilen bu ümmetin ilk Müslümanı benim demek istemiş oluyor. Evet.